Tam çözümünü haftaya anlatacağımız bir sorudan bahsedeceğim şimdi. Şunu paylaşayım. Entire screen allow. Oley, tamam. <clears throat> Evet, soru şöyle aslında. Bir sayının basamaklarının basamaklarındaki rakamların karelerini alıp onları toplayıp yeni bir sayı elde ediyoruz. Ve bu işleme bu döngü kendisini tekrar edene kadar devam ediyoruz. Eğer böyle yaparsak hangi sayıyı alırsak alalım ya bire ya da seksen dokuza ulaşıyor sayı. Yani buradaki örnekte kırk dörtte başlanmış, on altı, on altı, otuz iki, sonra dokuz, dört daha on üç, bir, dokuz daha on, sıfır, bir, bir. Bir kere bire ulaştıktan sonra hep bir ile devam edeceği çok açık. İlginç olan, eğer bir sayıyla başladığında böyle bire ulaşmıyorsa mutlaka seksen dokuza ulaşıyor. Peki soru ne? on milyondan küçük böyle seksen dokuza ulaşan sayıların sayısı kaçtır? Bunu dümdüz yazmak mümkün böyle. İşte ikiden başla, on milyona kadar devam et ve sayı bir değilse, seksen dokuz değilse şunu yap. Ne yapsın? Sayının sayı burada işte Python'la yazdım ben kodu. Önce string'e dönüştürüyorum. Sonra basamaklarındakilerin her birini integer'e dönüştürüp karesini alıp bunu bir toplama ekliyorum. Sonra x'e o toplam alıyorum ve bakıyorum seksen dokuza mı ulaşmış? Öyleyse başlangıçta sıfırla başlattığım çözümün değerini bir arttırıyorum ve böylece sekiz buçuk milyon civarındaki sonucu yetmiş saniyede hesaplatabiliyorum. Aslında bu bir seferlik bir çözüme ihtiyacım varsa işimi görecek bir çözüm olmalı. Ama projektörlerdeki soruların böyle bir dakikanın altında çözülmesi gerekiyor. O zaman şöyle düşünüyorum. Bunun bir kısaltmanın yolunu bulmalıyım. Daha hızlı çalıştırmanın. Burada sayı on milyondan küçükse demek ki yedi basamaklıdır. Ve her bir basamağında da en büyük sayı kaç olabilir? En büyük rakam dokuz olabilir. Bunun karesini alacağım. seksen bir, yedi ile çarparsam beş yüz altmış yedi. Demek ki on milyondan küçük bütün sayıların basamaklarındaki rakamların karelerini alıp toplarsam ulaşabileceğim en büyük sayı beş yüz altmış yedi. O zaman ben ikiden başlayıp beş yüz altmış yediye kadar olan sayıların Hangilerini hangilerinden başladığımda işte onların bir seksen dokuzla bittiğini burada gördüğüm gibi bir kümeye ekletebiliyorum. Sonra bu beş yüz altmış sekizden başlayıp on milyona kadar olan sayılar için artık bire ya da seksen dokuza kadar sonuna kadar gitmeme gerek kalmıyor. Niye? Çünkü en büyük beş yüz altmış yedi olabiliyordu. Hepsi dokuzsa, öyle değilse ki o bir sefer olabiliyor. Ondan sonra sayının bir sefer basamaklarındaki rakamların karesini alıp toplayıp yeni bir sayı elde ettiğimde onun artık bire mi seksen dokuza mı gideceğini kolayca hesaplayabiliyorum. Burada gördüğümüz gibi. Bu da çalışma zamanını yetmiş saniyeden yirmi saniyeye düşürüyor. Aslında çok fevkalade iyi. Yani bir dakikalık bir hesaplama zamanı için iyi. Ama hala geliştirilebilir şeyler var. Ne yapabilirim burada? <clears throat> Şurada bakalım. İki defa aynı işlemi yapıyorum. Şurada toplam sıfır, x eşittir toplam, toplam sıfır, x eşittir toplam. Bunları götürüp bir fonksiyon olarak yukarıda yazabilirim ve burada Python'da bizim yaptığımız, yani Python'un ilk öğrenenin hemen tamamen masrafsız bir şekilde yaptığını düşündüğü bu sayıyı string'e dönüştürüp her bir basamağındaki rakamla ilgili işlem yapabilmek için onu tekrar o basamağı integer'e dönüştürüp karesini alıp toplama eklemek yerine bu işlemi <clears throat> işte ona göre modunu alıp onun karesini alıp bunu toplama ekleyip sonra sayıyı ona tam bölüp yaptırmak şeklinde böyle bir integer string dönüşüm yaptırmadan yaparsam o zaman az önce yirmi saniyede çalışma süresi bitiyor demiştim. Bu string'e dönüştürme işleminden tamamen kurtulduğum zaman çalışma zamanını on saniyeye düşürebiliyorum. Burada <clears throat> bu işlemi yaptığımda sekiz buçuk milyon civarında şey olduğunu söylemiştim. seksen dokuza varan sayı olduğunu söylemiştim. Elimizde on milyon sayı vardı. O zaman sekiz buçuk milyonu saymak yerine sekiz buçuk milyon tane seksen dokuzu saymak yerine daha az olan birleri sayabilirim. Yani kaç tanesi bire gidiyor diye bakabilirim ve işte sonra işte on milyondan o bire gidenleri çıkarabilirim. Böylece on saniyeden altı saniyeye düşürmüş olurum.
Çalışma zamanını. Bu da bir dakikalık bir sınır için oldukça iyi bir çözüm. Peki burada soru on milyon için değil de yüz milyon için sorulmuş olsaydı, yani yüz milyondan küçük kaç tane sayının böyle basamakların karelerini alıp topladığımda seksen dokuza varıyor diye sorulmuş olsaydı, o zaman aynı şeyde şuradaki kodda neyi değiştirecektim? Bir bu on milyonu yüz milyon yapacaktım. Bir de beş yüz altmış sekiz, beş yüz altmış yediye kadar gitmek yerine nereye kadar gidecektim? Şimdi artık sayı sekiz basamaklı. dokuzun karesi seksen bir ile sekizi çarptığımda altı yüz kırk sekiz ediyor. Demek ki ikiden altı yüz kırk dokuza kadar gidecektim ve altı yüz kırk dokuzdan da yüz milyona kadar gidecektim. Elbette bu oldukça süreyi arttıran bir şey ama işte altı saniye yerine seksen saniyede bu problemi de çözecek, çözebilecekti yazdığımız kod. Peki burada işte on yerine yüz olursa böyle seksen saniye çıkıyor. seksen saniyede büyük bir şey değil ama mesela yüz milyon değil yüz milyar olsaydı ya da böyle hiç hesaplayamayacağımız bir yere kadar götürseydik, on üzeri yüze kadar, yani bir googol'a kadar sorulmuş olsaydı, yani soru şöyle olsaydı, bir googol'dan küçük ve böyle basamaklarındaki rakamların karelerinin toplamını alıp seksen dokuza ulaşan kaç tane sayı vardır diye sorulsaydı, bunu deneyemeyeceğimiz hepimiz için çok açık. Bir googol kere yapamam bunu. Şurada işte burada kaç birden sonra yedi tane sıfır var. Bu birden sonra yüz tane sıfır yan yana yazıp bunu gitsin denesin diyemem yani. Demek ki bu çözümü yetmiş saniyeden altı saniyeye kadar iyileştirdik. Bunu bir googol için sorulmuş olsaydı böyle içinden çıkamayacaktık ama bunun çok daha pratik bir çözüm var. Onu da önümüzdeki haftaya bir başka arkadaşımız anlatacak.